Herkese merhabalar. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizden, sevgili takipçilerimden, sevdiklerimden gelen hediyelerimi paylaşacağım inşallah. Ee, bu e, hediyelerimi paylaşıp bu anımı da burada e, biriktirmek istiyorum inşallah. Ve heyecanlandım. Hadi başlayalım. Hemen bu güzelim paketle başlamak istiyorum ve açıyorum. Şöyle içinde harika bir kalem var. Şöyle pomponlu. Çok cici gözüküyor. Ve bir adet kupa. Rengine bakar mısınız? Çok tatlı. Ve onun içinde de bir adet anahtarlık. Çok cici gözüküyor. Şunu da göstermek istiyorum. Ve not defteri bu şekilde. Bu cici hediyeler bana Aysun arkadaşımdan geldi. Yine aynı arkadaşımdan gelen hediyeyi de göstermek istiyorum. Denerim. Bir adet cüzdan. Şöyle. Cüzdanımı da çok sevdim yani. Ve ben bunu e, çanta olarak da kullanabilirim. <laughs> Çünkü merak ettiğim için sizden önce daha önce açıp baktım. Şöyle içerisinde hmm, zinciri var. Bu zincirini buralara takıp çanta olarak da kullanabilirim. Harika. Hepsini severek kullanacağım. Aysun arkadaşıma sevgilerimi yolluyorum. Evet. İnce bir insana daha denk geldim. Kendisi bana böyle güzel bir hediye iletti. Bu arkadaşımın ismini de söylemek istiyorum. Selin arkadaşım. Ve şöyle içini açtığımda çikolatalar var. Aslında şu çikolataların bir anısı var, <laughs> söylemek istiyorum. Şöyle bir durum oldu yani. Ben bu çikolataları çok seviyorum. Biliyorsunuzdur belki Belçika çikolatalarına meşhur bir ülke. Ee, bu çikolatanın şöyle içerisinde şöyle bir nane kıvamı var ve bu çok güzel. Ee, ve ben bunu daha önce WhatsApp durumumda paylaşmıştım. WhatsApp durumumda paylaşmıştım. Böyle bir çikolata var ve ben çok seviyorum diye. Arkadaşım oradan dikkat etmiş. Bu çikolatalarımı e, sevdiğimi gördüğü için bana bu çikolatalardan almış. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Evet, bu çikolatalarımı yiyip bu kutuyu da takı kutusu olarak kullanacağım inşallah. Böyle. Yine aynı arkadaşım bana şöyle güzelim bir bileklik hediye etti. Şuralarda Osmanlı tuğrası var. El emeği göz nuru derler ya. Çok beğendim. Senin arkadaşım, çok teşekkür ediyorum. Ee, sana sevgilerimi yolluyorum. Şöyle bir adet çay e, bardağı seti geldi bana hediye. Bakar mısınız? Bilmiyorum bunları hatırladınız mı? Bunlar küçük bir ebat. Ama bunların büyükleri bende vardı ve hepsi rengarenk. Bu şekilde. Bu hediyem de. Şimdi hemen diğer hediyeme geçmek istiyorum. Bir diğer sevgili arkadaşım da bana güzel mi güzel bir takım almış. Sevgili Emine arkadaşım şöyle bir bluz almış. Ve ben e, yarasa hani kol olan bluzları severim. Renk uyumunu çok sevdim. Bu şekilde rengi. Ve bir adet de pantolon. Pantolonun rengine de bakar mısınız? Harika. Çok beğendim. Bir an önce giymek istiyorum. Emineciğim, çok teşekkür ediyorum sana. Yine değerli bir arkadaşım bana böyle asil bir eşarp hediye aldı doğum günümde. Renklerin asilliğine bakar mısınız? Modeli çok harika. Fatma arkadaşım bu hediyeyi bana iletti. Bir an önce ben de herhangi bir kıyafetimle kombinleyip e, takmak istiyorum. E, canım arkadaşım, çok teşekkür ederim. Evet, şimdi sıradaki hediyelerime geçiyorum. İki adet şal. Bir tanesi şu şekilde vişne rengi. Bir tanesi ise hardal sarısı. Hardal sarısını bu arada pek severim. Modeli de bu şekilde. Bu iki hediyeyi bana e, Rus bir arkadaşım, Katin arkadaşım hediye etti. Yine aynı arkadaşım bana e, bir Kur'an-ı Kerim hediye etti. En değerli hediyelerden bir tanesi oldu.
Evet. Yine Katrin arkadaşım bana şöyle bir hediye iletti. Sizlerle beraber açıyorum bunu. Bir adet şal. Ee, aa, bakar mısınız? Yıldızları falan var. Oradan gözüküyor mu bilmiyorum ama e, parlıyor. Çok güzel. Ve geniş bir şal olduğu için rahatlıkla kullanılabilir. Yine içinde, evet, şöyle hemen açmak istiyorum. Neler var bakalım. Bir adet böyle Yasin, Tabareke, Amme, Vaka ve Cuma surelerinin bulunduğu bir e, küçük bir kitap. Çantaya koymak için. Evet. Şöyle bir kart. Üzerinde güzel dilekleri var. Ve bir adet tesbih. Ay, bu tesbihe çok sevindim. Çünkü e, ben tesbihleri gerçekten çok e, seviyorum. Farklı bir ilgim var. Yani şu an zikirmatikler falan çıktı ama e, tesbihleri e, çekmek, böyle tesbih çekmek yani bana farklı hissettiriyor. E, bu tesbihe gerçekten mutlu oldum. Ve bir adet koku. Evet, koku. Hemen bakmak istiyorum nasıl kokuyor. Hmm, harika kokuyor. Katrin arkadaşıma da çok teşekkür ediyorum. Thank you so much for the gifts, Katrin. Evet. Hemen diğer hediyelerime geçiyorum. Bir takipçimden iki adet çorap geldi hediye. <laughs> Teşekkür ediyorum. Ve bir adet bu e, sanırım şu şekilde elbise olarak kullanılıyor. Ama ben etek olarak da kullanabilirim. Tam böyle yaz havasına gidebilecek bir etek. Kendisine teşekkür ediyorum. Ve bir adet yelek geldi. Yine aynı kişiden. Yeleğin modeli de güzel. Şurada cepleri var. Hmm, değişik bir modelmiş. Harika. Yine aynı takipçimden çanta. Evet.
Geniş bir çantaymış içi. Güzel. Kendisine çok teşekkür ediyorum ve sevgilerimi iletiyorum. Hepsini severek kullanacağım. Bu güzelim hediyeyi de bana Aslı arkadaşım hediye etti. İçinde parfüm var, saç e, spreyi var, krem var, sabun var. Hepsi mis kokuyor. Acayip beğendim kokusunu. Kendisine bir kere daha buradan teşekkür ediyorum. Ve sonuncu hediyeme geçmek istiyorum. Bu hediye de değerli eşimden geldi. Ama acayip sevindiğim bir hediye oldu. Çünkü üç tane güneş gözlüğümü birden kaybedince moralim bayağı bir bozulmuştu. O da kendisi bana bu güneş gözlüğünü hediye etti. Çünkü normalde güneş olmasa bile açık havada benim gözlerim güneşten, yani o açık havadan bile çok etkileniyor. Acayip sevindim ha bu hediyeme. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Rabbim kesesine bereket versin. Evet, böyle güzelim de bir kabı var. Bu şekilde. Hediyelerimi bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim. Anılarıma bir yenisini daha eklemek istedim. Belki yıllar sonra bu videoyu izlediğimde hey gidi günler diyeceğim. Ve bütün bu arkadaşlarımı hatırlayacağım. Ee, o yüzden böyle bir video çekmek istedim. Beni buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.